Bugün sizleri Amerika'da NBA maçına götüreceğim. Minnesota Timberwolves ve Chicago Bulls maçına gidiyoruz. Geldik, Irish Pub'dayız. Cheers. İki tane de şapka aldım.
Talk about running three. There's one. There's two. Oh, down hard. Come on, Crush. There it is. And final run. There's one, two, three, and four.
Amerika'dan hepinize yeniden selamlar sevgili dostlarım. Ben Anıl Ardıç. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün heyecanlı, güzel bir gün. Bugün sizleri Amerika'da NBA maçına götüreceğim. Hayatımda ilk defa bir NBA maçına gideceğim dostlarım. Bu yüzden oldukça heyecanlıyım. Bu benim için ilk olacak. İlk defa bir NBA maçı canlı olarak izleyeceğim. Türkiye'deyken gençliğimizde geceleri böyle 2'lerde 3'lerde falan izlerdik NBA maçlarını. Daha sonraki dönemlerde işte hayat gailesi, işler, güçler derken izlemeyi de bırakmıştık. Ama bugün ilk defa canlı olarak NBA maçı izleyeceğim. Şu an ben bulunduğum şehirdeyim. Bulunduğum şehirden bir saatlik bir yol gideceğiz. Minneapolis'e gideceğiz. Minneapolis'te maçımızı Target Center'da izleyeceğiz. Orada bir basketbol stadı var. Orada izleyeceğiz. Oldukça büyük. Çevresi de oldukça güzel. Tabii maça girmeden önce orada birkaç yeri gezeceğiz. Yemekler yiyeceğiz. İşte bir yerlere uğrayacağız vesaire. Oralarda sizlerle paylaşacağım. Minnesota'yı da sizlere, Minneapolis'i de daha doğrusu sizlere biraz göstermek, orayı da biraz anlatmak istiyorum. Bu eyalet en son gördüğüm haberlerde Amerika'da yaşanabilecek en güvenli, en huzurlu şehirler arasında ilk üçün içerisinde. Bu eyaletin önemi o yüzden çok yüksek. Amerika'da yaşamak isteyen arkadaşların hangi eyalette rahat yaşarız, hangi eyalet daha güvenli? Herkesin böyle kafasında Amerika'da güvenlikle ilgili bir sorun var. Bu eyalet onlardan biri. Bu eyaleti ilerleyen videolarda size daha detaylı anlatacağım. Yaşam şartları, iş imkanları, konaklamalar vesaireler hepsini anlatacağım. O videolardan haberdar olabilmek için hemen şimdi abone olup bildirim zilini de açın. Ama biz bugün Minnesota'ya gidelim. Basketbol maçımızı izleyelim. Bu maçın bir diğer önemi de şu arkadaşlarım. Biz Minnesota Timberwolves ve Chicago Bulls maçına gidiyoruz. Normalde bizim desteklememiz gereken takım Timberwolves olmasına rağmen bildiğiniz üzere Chicago Bulls'ta milli gururumuz Alperen Şengün var. Ve aslında beni heyecanlandıran şeylerden biri de bu. Şöyle bayraklarımı aldım. Bayraklarımı da yanımda götüreceğim. Oradan böyle eğer kendini sahada görürsem oradan bayraklarımı onun için sallamayı planlıyorum. Umuyorum sakatlığı geçmiştir. Bildiğiniz üzere son dönemlerde takip ediyorsanız NBA'yi, Alperen maalesef sakatlanmıştı. Umuyorum sakatlığı geçmiştir. İlk şeye bakmadım. Takım listesine bakmadım. Oyuna kimlerin çıkacağına da bakmadım. Bana da sürpriz olsun istiyorum. Umuyorum sahada onu görebilirim. Umuyorum bugün güzel bir oyun çıkarır. Sakatlığı geçmiştir ve sahadadır. Umuyorum her şey onun için iyi geçer. Ve ben de bu konuda bu maçtan kaynaklı şu an oldukça heyecanlıyım. Dediğim gibi bayraklarımı aldım yanıma. Bunları da yanımda götüreceğim. Daha büyük bayraklarım olmadığı için Bunlarla gidiyorum. Çok keyifliyim, çok heyecanlıyım. Bu durumu, bugünü sizlerle paylaşacağım. Minnesota Timberwolves ve Chicago Bulls NBA maçında görüşelim. Yola devam edelim. Yolda anlatacaklarım var, şehirde anlatacaklarım var. Maçın heyecanı var. Hiç vakit kaybetmeyelim. Arkadaşlarımın hazırlanmasını bekliyorum. Umarım hazırlanmışlardır. Saate bakayım. 20 dakikaya çıkmamız lazım. Umuyorum herkes hazırdır. Milleti toplayıp yola çıkalım. Şimdi Minneapolis eyalet merkezindeyiz dostlarım. Eyalet şehir merkezindeyiz, öyle söyleyeyim. Şöyle şapkamı falan taktım, burası biraz soğukmuş. İyi ki de şapkamı yanıma almışım. Gördüğünüz gibi burası da bir önceki videomda Chicago'da da böyle çok büyük apartmanlar falan vesaire bunlardan bahsetmiştim. Benim şehrim Rochester oldukça böyle yüksek apartman olmayan sadece birkaç tane var. O da Mayo Clinic'e ait, hastaneye ait. Burada yine gördüğünüz gibi koca koca, şöyle arkamda göstereyim, binaların olduğu bir şehir. Şimdi arabamızı park ettik otoparka. Yemek yiyecek bir yer arıyoruz. Biliyorsunuz burada otoparklar da oldukça yüksek. Bu arada size bilet fiyatlarından vesaireden de bahsedeceğim. Şurada bir bina göstermek istiyorum. Çok hoşuma gitti. Arkamdan çekersem. Bura neymiş? Çok güzel bina değil miymiş ya? Şöyle çok da hoş bina. Şimdi yemek yiyecek bir yer arıyoruz hep beraber. Bakalım burada restoranlar nasılmış, onu da görelim, gezelim istiyorum. Ama dediğim gibi biletlerden vesaire onların fiyatlarından da bahsedeceğim. Yavaştan yürümeye devam edelim. Bir an önce sıcak yiyecek bir yer bulalım. Bir yer bulup. Jimmy John's var orada. Jimmy John's'a mı gidiyorsunuz?
Irish pub var.
Irish Pub. Hadi bakalım.
Irish pub'lar genelde pişman etmez.
Yani doğru. Hadi Irish Pub'a gidelim. Irish Pub'ımızı bulduk. Geldik, Irish Pub'dayız. Cheers. Heyecan dorukta. Burada bir şeyler oluyor.
Gördük kim limuzinden kim indi?
Araplar indi arabaya.
Bu abi mi indi acaba? Hiç sanmıyorum ya. Evet dostlarım, çıktık Irish Pub'dan, şansımıza stadyumda tam karşımızdaymış. Arkamda gördüğünüz gibi. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. İçeri gireceğiz. İçeride biraz vakit geçirelim. Bir 40 dakika 45 dakika var maça. Şöyle arkamı döneyim oraya doğru. Şöyle Target Center. İçeride de bir işte kafeteryası, barı gibi bir yeri var. Orada da biraz zaman geçirip sonra maça geçeceğiz. Hadi devam edelim. İçeride neler var görelim.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Evet dostlarım, girişi yaptık. Biletlerimizi aldık. Karlara doğru çıkıyoruz. Bakalım biz nereden izleyeceğiz? Nasıl bir yerden izleyeceğiz? Heyecan dorukta bekliyoruz. Gidiyoruz. Heh, Jack Daniels. Oo, barı buldum. Şöyle göstereyim. Barı da buldum. Jack Daniels barı. Hayır, kafayla NBA izlenmiyormuş. Öyle dediler. Biz de devam ediyoruz.
Live from their phones, thanks to Jack Links, and here we go. Who is in the building? What is up, my young friend? Like I said, you know this song. Everybody on your feet. Let's go. Let's welcome our team to the floor. We got the best team.
Trapping, I make me a killer. Look, I got everybody wishing. I hope you get
Tonight's national anthem, please welcome the Minhwa Chorus.
Gelmişken tabii bir şeyler de almak lazım takımdan. Tabii kendime gelmişken şöyle iki tane de şapka aldım. Şöyle de göstereyim. Gayet de güzeller, gayet de hoşlar. Aldım iki tane, bakalım. Şöyle etiketleri de duruyor üstünde. Bence güzeller. Siz ne diyorsunuz? Ortam bir gerildi ama kavga çıkar mı diye bekledim. Kavga çıkmadı. Kavgasız bir şekilde ikinci set de bitti.
Gelmişken içecek bir şeyler de alalım. Şöyle fiyatları da göstereyim. Şişe soda 6.50, su 7.50. Şöyle biralar 12.50'ymiş. Fiyatlar öyle, biz de şuradan alacağımızı alalım. Fiyatlarımız nasıl? Çok iyi değil mi? Neyiz? Kurduz. Neden kurt? Neden kurt?
Timberlake.
Timberlake mi?
Biz <laughs> Timberlake mi? Timberlake
<laughs> Timberwolves. Timberwolves.
Timberwolf. Biz çünkü biz Türk'üz.
Minnesota Timberwolves.
Biz Türk'üz.
Ben Türk'üm, Türk oğlu Türk'üm ben.
Evet, Türk kurdu.
Bozkurt.
Şöyle gösterelim.
We got here running two. And oh, talk about running three. There's one. There's two. Oh, up high. Down hard. Come on, Crunch. There it is. And hello. And woo! And oh my goodness. Ooh, he's reaching the rafters on that one. Here we go, running three. Off the floor. Give me one more. And oh! Running four. Crunch for 1, 2, 3, and oh! Both left and right hand. Here we go, running four. And final run. There's 1, 2, 3, and 4. Target Center, make some noise for Crunch and the Slam Squad. Defense. Defense.
Çok ilginç bir maç gidiyor. Son 4 dakikadır 77-84. Böyle izliyoruz.
Hadi Wolves.
Target Center, it's way too quiet here. Let's go.
Geç kaldık. 13-14 sayıdan 96-96 geri döndü.
All right, fans, I know you're loud, but you can be even.
Uzun zamandır izlediğimiz, yani benim izlediğim en azından en ilginç maçlardan biri.
Deme deme.
Şu an skor 99'a 106, Chicago önde ama
Ama nasıl yani direkt Chicago'ya oyunu verdiler yani. Alın ha, biz oynayamıyoruz, siz oynayın.
yani şöyle 3 dakika 4 dakika sayı olmuyor hiç. Ondan sonra da sayı veriyoruz filan böyle.
So much disappointed.
Çok çok ilginç bir oyun. Çok da keyifli bir oyun bu arada.
Yeah, but it's disappointed.
Bugün ayın kaçı?
31'i.
31 Mart Chicago Minnesota maçını kesinlikle canlı izleyin. Özetini yani. Canlı dedim, özetini kesinlikle izleyin. Harika bir maç.
Canlı izleyemez.
Tabii canlı ben izliyorum şu an.
<laughs> Ama sinir krizi geçiriyor adam ya.
2 minutes. Personal foul 2.
Ya böyle bir şey yok. 3 dakikadır sayı yok maçta. Bir o taraf kaybediyor, bir bu taraf. Böyle bir maç bugüne kadar izlemedim ben ya. İşler kötü gittiği için sahanın çoğu boşalttı. Bakın göstereyim. Stadın yarısından çoğu boş kalan ve bitti. Zaten yaklaşık bir dakika önce bütün stat boşaldı. Bizim kurtlar kaybetti. Kurtlar yine kaybetti. Milli gururumuz orada.
Located right across the street from Target Center, it's the perfect pregame and postgame hangout.
Şöyle yaklaştırayım, gösterebilir miyim? İşte burada.
Tickets are on sale now for April 2nd as your Timberwolves take on the Houston Rockets.
Kendisi burada. O kazandı, biz kazandık, fark etmiyor.
Visit Timberwolves.com to secure your seats tonight.
Evet dostlarım, maçımıza gittik, geldik. Başladığımız yerdeyiz, başladığımız noktadayız. En başta da söylediğim gibi ilk evden çıkmadan önce konuşurken Chicago'da bulunan oyuncunun adını karıştırmışım. Chicago'da bulunan arkadaşımız Onuralp Bitim'di. Kendisi girmedi. Zaten bir sakatlığı vardı. Sanıyorum hala iyi değil. Kendisi oynamadı. Onu yedek kulübesinde ve ısınma döneminde vesairede arada molalarda görebildim. Ama kendisiyle bir araya gelip maalesef imzasını alamadım. Umuyorum bir gün Chicago'da izlemek nasip olur. O zaman daha uzun da vakit geçirebilirim. Çünkü çıkışta ayrı otobüslere biniyorlar vesaireler. Şeyi gördünüz zaten. Minnesota'nın oyuncularının çıkarkenki bir yeri vardı. Onlardan imza almak istemedim. Bu arada şöyle şapkamı göstereyim. Diğeri de bu. iki tane kendime şöyle kurt şapkası aldım. <clears throat> Zaten gördünüz. Bu arada bilet fiyatlarına gelecek olursak dostlarım, biletlerde çok değişik fiyat durumları var. Yani 35 dolardan başlayıp 1200-1300 dolarlara kadar gidiyor. Mesela bu tam oyuncuların arkasının olduğu kısım ve onların karşı paralel bakan kısım sahaya işte 900'e kadar iniyor. O tam böyle ne diyorlar, ahşaba en yakın, sahaya en yakın sahaya bastığınız yerler, oralar 900'lere ve yukarıya doğru gidiyor. İşte 35'lere kadar çıkıyor, 50, 55. Şu orta sıralar çok güzel, oralar iyi. Böyle 80, İşte 100 arası böyle biletler var. Güzel yerlerde güzel biletler var. Şeyi anlamadım yalnız. Pota arkaları var ya. Pota arkaları 1200-1300 dolar. Oraların niye o kadar yüksek olduğunu anlamadım. Oralar oldukça yüksek. Basketbolcular üstlerine düşüyor, işte top geliyor vesaire diye mi? Anlamadım bir türlü. O alanlar daha yüksek. Belki oralarda bir gün oturursak eğer farklı bir böyle bir artısı bir şeyi vardır herhalde, bilemiyorum. Oyunculara çok yakın olmak mı vesaire mi? Orasını bilemedim ama fiyatlar oranın 1300'e kadar gidiyordu. Daha sonra maçlara tekrar gideceğim. Bu benim için ilk tecrübeydi. İlk defa böyle bir basket maçı izledim ve çok keyif aldım. Maç çok güzeldi. O kadar garip de bir maçtı ki bir taraf topu kaybediyor, sayı olmuyor. Bir diğer taraf yani böyle 3-4 dakikalık sayı olmayan süreçler oldu. Yani maç 107'ye 106'ya 99 mu 98 öyle bir şey bitti. Yani 4-5 sayılı bir şey de bitti. Ama maçın hakkı böyle 135'e 150 o sayılardı yani. Olması gereken oydu. O kadar çok top kaybedildi ki iki taraflı da böyle. Kangren olduk. Bayağı böyle çekişmeli oldu. Güzel oldu. Kalp krizi geçirecektik. O kadar keyifli, o kadar güzel bir maçtı. Umuyorum daha sonra daha farklı maçlara da gideceğim. Minneapolis'ten bahsetmiştim. Minnesota'dan bahsetmiştim daha doğrusu. Minnesota çok güzel bir şehir arkadaşlar. Burası oldukça soğuk bir eyalet daha doğrusu. Ama yaşaması oldukça keyifli. Kışı çok güzel ve uzun olan bir eyalet. Eğer burada yaşamayı planlarsanız, Amerika'nın bu bölgesinde yaşamayı planlarsanız bilin ki soğukla ilgili çok problemleriniz olacak. Soğukla ilgili çok sıkıntılar yaşayacaksınız. Yani eğer kış sevmeyle ilgili, kışla ilgili probleminiz varsa hoşlanmayacaksınızdır. Bundan emin olabilirsiniz. Bugün gün içerisinde bir arkadaşımla konuştum. Türkiye'den bir arkadaşımla canlı sohbet ederken şeyi konuştuk. Hatta onu da söyledim. Ya bu sene bana geçen sene neyse de geçen sene çok daha yoğun çalışıyordum. O yüzden kışı çok fazla anlayamadım ama bu sene niyeyse sanki 10 aydır mont giyiyormuş gibi hissediyorum dedim. Ve gerçekten öyle. Sanki uzun vadede kış olarak, kış açısından sıkılacakmışız gibi hissediyorum. Ama burası güvenli, sakin, sessiz, hoş bir şehir. Pahalı bir şehir. Diğer şehirlere göre böyle daha hani ilk başlar için belki biraz sizi zorlayabilir ama işiniz gücünüz yolundaysa burada rahatlıkla zaman geçirip rahatlıkla yaşayabilirsiniz. Ama daha ilk başlarda işte Ohio, işte Pennsylvania vesaire o tarz yerleri tercih etmeniz daha mantıklı. Şehrin zaten büyüklüğünü biliyorsunuz. Burası diğer eyaletler kadar bu şehirde büyük. Zaten iki şehir burası. Biri Minnesota, diğeri şu an adını unuttum. Minnesota ve hemen bakayım. And St. Paul. Evet, hatırladım, buldum, araştırdım. Minnesota ve St. Paul. Bunlar iki aslında eyalet merkezi. Buranın eyalet merkezi St. Paul olarak geçiyor. Ama öyle bir hale gelmişler ki şehirler büyümüş, küçük şehirler büyümüş, birbirlerine girift bir hale gelmişler. Twin City. İki city olarak zaten. Buranın hatta beyzbol takımının adı da Twins'ler olarak geçiyor. Eğer bakıp bulamazsanız Minneapolis, Minnesota vesaire. Minnesota'yı zaten bulursunuz da St. Paul olarak bulabilirsiniz eyalet merkezini de. İşte buranın takımının da adı gördüğünüz gibi Timberwolves'lar. Burası işte kış soğuğu, kurtlar dağlarda bayırlarda, o yüzden kurt olarak almışlar. Çok iyiydi bu arada. Özellikle şeyler çok iyiydi. Maçta karşı taraf yani Chicago Bulls iki şut atarken, faul şutu atarken atmadan hemen önce salonun içerisinde bir sesleri var onların. Kurt uluması.
Bir kurt uluması sesi hoparlörlerden veriyorlar. Daha sonra bütün seyirciler aynı anda uluyorlar. Sanırsın Zafer Partisi'nin <laughs> mitingindeyiz. Öyle de bir havası vardı. Sürekli herkes her yerde uluyarak geziyordu. <laughs> Öyle bir durum. Çok keyifliydi, çok güzeldi. Dediğim gibi dostlarım, Minnesota çok güzel bir yer. Minnesota soğuk, keyifli bir eyalet. Araştırın isterim. Eğer Amerika'da yaşamak, Amerika'ya gelmek istiyorsanız bu eyaleti, bu şehri araştırın. Ben gittiğim ve yaşadığım şehirleri, eyaletleri sizlere zaten elimden geldiği kadar anlatmaya gayret göstereceğim. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.